Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Mini Kent'e hoş geldiniz sevgili minik dostlarım. Yine bugün harikayız ve harika şeyler yapacağız ve Tanrı sözünde de harika bir hikaye var. Tabii ki İsa'nın çocukları ne kadar çok sevdiğinden bahsedeceğiz yine bugün. Ve bugün arkadaşlar harika bir etkinlik yapacağız. Ve bu etkinliğimiz biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Böyle küçük küçük süsler yapacağız ve bu süsleri camımıza yapıştırabileceğiz. İstediğimiz gibi camımızı süsleyeceğiz ve bu etkinliğin adı cam boyası oluyor arkadaşlar. Hem de harika bir süsleme olacak. Hadi gelin size hemen göstermek istiyorum nasıl yapabileceğinizi. Hatta isterseniz kalıplarla, isterseniz kendinizin şekil verdiği bir resimle de süsleyebilirsiniz. Hemen gösterelim o zaman nasıl yapacağınızı ve boyamaya başlayalım cam boyamızı da. Bunun için arkadaşlar soğuk silikon yapıştırıcısı kullanacağız. Ve iki tane yapıştırıcı seçeneğimiz var. Birisi soğuk silikon, diğeri ise tutkal. Biraz şöyle kaplarımıza yapıştırıcıları döküyoruz. Ve sonra da biraz da tutkaldan da dökelim. Ve sonra da arkadaşlar renkleri yani boyaları, istediğiniz renk boyaları boşaltacağız. Evet, tutkalımızı da bardağımızın içine dökelim. Ve burada ben 4 tane, 5 tane renk kullanacağım. Siz de hangi rengi daha çok seviyorsanız o renklerle yapabilirsiniz. Biraz tutkalımızı şöyle bekletelim. Diğer yapıştırıcımızı dökelim. Bu böyle dursun. Evet, silikon yapıştırıcıyı döküyorum tekrar. Biraz fazla dökmeniz lazım ki cama yapıştırabilmeniz için.
Yapıştırıcı fazla dursun ve kalın dursun. Şimdi arkadaşlar istediğimiz renklerden birazcık damlatıyoruz. Yapıştırıcının içine bir damla ve buna çok dikkat etmemiz lazım. Evet, küçük bir damla döktük ve sonra karıştıracağız. İstediğimiz rengi de evet küçük bir parça döktük ve biraz kırmızı da dökelim. Şimdi bu döktüğümüz renkleri bir denemeye çalışalım arkadaşlar. Bakalım nasıl gözükecekler. Şöyle karıştıralım, karıştıralım. Evet, güzel bir şekilde sarı, pembe ve kırmızı. Evet, isterseniz dediğim gibi şekillerle, isterseniz de kendi yapacağınız resimlerle süsleyebilirsiniz. Bakın burada ben birkaç tane yaptım. Şöyle daire yaptım, yıldız yaptım ama tam şekli belli olmadı. Yine burada da bir kalp var. Bunları cama yapıştırabilirsiniz. Şimdi burada şekiller var. Mesela bir tanesini şekillerle süsleyelim ve bunun için de dosya kağıdı gerekiyor arkadaşlar. Ve bunun üzerine sürüp yapıştıracaksınız ki orada kurumasını bekleyeceksiniz. Ve kuruduktan sonra hemen alıp yapıştırabilirsiniz. Şimdi ben bir tane elma seçtim ve onu boyuyorum. Daha doğrusu yapıştırıcıyı kalıbın desenine göre şöyle güzel bir şekilde ve bol bol kullanıyorum ki biraz yapıştıracağımız süsler kalın gözüksün. Evet. Bir tane kalıbımız gördüğünüz gibi oldu. Şimdi de bir tane de ördek yapalım. Onu da pembe yapalım.
Çok kolay bir şekilde cam boyası, hatta cam süsü yapabilirsiniz. Sadece yapıştırıcı ve boyayla. Ördeği de yapalım. Kalıp kullanmak belki sizin için daha rahat olabilir, İstediğiniz şekli vermek için, ama bence siz harika resimler yapabilirsiniz. Böylelikle istediğiniz zaman camdan çıkartıp tekrar geri yapıştırabilirsiniz. Şimdi ördeği de çıkartalım. Gördüğünüz gibi kalıplarla harika resimler yapıyoruz. Ve bir de kırmızıyla yapalım. Buna da yeşil renk koyalım. Bir peçete alayım hemen. Şimdi ördek yaptık. Elma yaptık. Bir de acaba ne yapsak burada şekillerden bir ev var. Ev yapabiliriz. Hemen ev yapalım. Şuraya da bir tane kırmızı renkle bir ev yapalım. Evet, boyamızı alıp bol bol alıyoruz ve içine sürüyoruz. Kuruduğu zaman da çıkartıp cama, aynaya, istediğiniz yere asabilirsiniz. Bu kadar kolay. Evet, her tarafını güzelce boyayalım, yerleştirelim. Evet, harika. Kalıplarla işte yaptığımız şekiller bu şekilde olacak. Şu ev biraz, evet. Şöyle bacasını düzeltelim. Bu birazcık şöyle tam benzemedi ama olsun, hiç sorun değil. Son bir tane daha şekil yapalım ve daha sonra diğerini de göstereceğim. Ne yapsak acaba? Burada bir ağaç var. Ağaç yapalım. Hemen yeşil rengi koyalım buraya ve onu da hazırlamış olalım. Şuradaki, evet, boyayı aldım. Küçük bir damla.
Yeterli. Çok fazla boya koymanıza gerek yok arkadaşlar. Azıcık koymanız yeterli. Hemen yeşilden de ağaç yapalım. Bakalım ağacımız nasıl olacak? Fırçamızı temizleyelim. Evet, yeşil renkle de bir ağaç yapıyoruz. Birazcık fazla almanız iyi olacak. Tam böyle şekli vermek için kenarlarını iyice boyamak gerekiyor arkadaşlar. Ve bakalım ağacımız nasıl gözükecek. Evet, bu da küçük ağacımız. Bu şekilde yaptıktan sonra kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Kurumaya bırakıyoruz ve belki bir gün sürebilir kuruması. Kuruduktan hemen sonra kullanabilirsiniz. Camınızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir de şekilsiz, yani kalıplar olmadan nasıl resim yapabiliriz onu göstereceğim ama çizgi filmden sonra Tanrı sözünü birlikte öğrendikten hemen sonra tekrar diğerini size göstermek istiyorum. Şimdi siz harika bir çizgi film izleyin. Birazdan görüşürüz.
Daddy finger, daddy finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Baby finger, baby finger, where are you?
Here I am, here I am, how do you do?
Daddy, Daddy finger, where are you? Mommy finger, mommy. Where are you, brother finger? Come on, sister finger, where are you? Baby finger, are you sleeping? Daddy finger, daddy finger, where are you? Daddy, Daddy finger, How do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Mommy finger, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Brother finger, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Sister finger, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Baby finger, how do you do?
How do you do? How do you do?
Baa baa black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, 3 bags full. One for my master and one for my dame, one for the little boy who lives down the lane. Baa baa black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, 3 bags full. One for my master and one for my dame, one for the little boy who lives down the lane.
Evet arkadaşlar, harika bir etkinlik ve harika bir çizgi film izledikten sonra bugün Tanrı Sözü'nde İsa Mesih'in çocukları ne kadar çok sevdiğini ve onlar için dua ettiğini öğreneceğiz birlikte. Hadi gelin videomuzu izleyelim birlikte neler olmuş. İsa Mesih her zaman hatırlıyoruz ki hizmet etmeye başladığı zaman hastalara şifa verdi ve fırtınayı da sakinleştirdi. Sadece o yapabiliyordu bütün bunları. Ve arkadaşı Lazar'ı da iyileştirdi. Ve bir gün yine İsa halka Tanrı sözünden bahsediyordu. Ve küçük çocuklar İsa'nın yanına gitmek istediler ama öğrencileri izin vermediler. İsa'nın yanına göndermediler. Ama İsa Mesih, bırakın çocuklar bana gelsinler. Çünkü göklerin egemenliği böylelerindir dedi. Ve daha sonra çocukları yanına alıp onlar için dua etmeye başladı.
Evet, İsa Mesih çocukları gerçekten de çok seviyordu ve her zaman çocuklara öncelik veriyor İsa Mesih. Bunun için şükrediyoruz, değil mi? Siz değerli çocukları da çok seviyor İsa Mesih ve her zaman sizi gözetliyor ve her zaman sizin yanınızda oluyor, değil mi? Korktuğunuz zamanlarda, endişelendiğiniz zamanlarda, sevindiğiniz zamanlarda her zaman İsa Mesih'in yanınızda olduğunu unutmayın. Olur mu çocuklar? Evet, bugünkü harika mesajımız buydu. İsa Mesih bütün çocukları çok seviyor ve onun için hiç fark etmez. Sarı saçlı, uzun boylu, kısa boylu, yeşil gözlü, siyah gözlü hiç fark etmez. İsa Mesih için bütün çocuklar çok değerlidir ve o hepsini çok seviyor. O zaman arkadaşlar, bu harika Tanrı sözünün ardından hadi gelin bir kere de diğerini nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum. Kalıplarla yaptığımız şekil bu. Ama eğer kalıp kullanmak istemiyorsanız, kendi resminizi kendiniz yapmak istiyorsanız o zaman şöyle güzel bir güneş çizebilirsiniz. Ve tabii ki çizdiğiniz resimlerin biraz kalın olmasına dikkat edin. Çünkü kolayca çıkabilmesi için biraz yaptığınız resimlerin kalın olması gerekiyor. Bir güneş çizdiniz ve ardından da belki bir çiçek yapmak istersiniz. Bunun için de şöyle çiçeğin yapraklarını yapıp tek tek camın kenarına asabilmek için böyle tek tek yapraklar yapabilirsiniz. Ve istediğiniz gibi cama yapıştırıp çiçek şeklini verebilirsiniz. Bunlar sadece çiçeğin yaprakları olmuş olacak. Evet, çiçeğin yaprakları ve bir de çiçeğin tam ortasını yapalım. Onu da yine sadece yuvarlak yaparak yapıştırabilirsiniz. Bir tane de kırmızıyla şöyle az kalmış kırmızıda. Kırmızıdan da sizi çok seviyorum. Kalbini yapalım. Evet, bir tane de kalp yaptık.
Ve bunlar kuruduğunda harika gözükecek. Biraz renklendirelim kalbi. İki renk yaptık. Evet, bu şekilde bırakıyorsunuz, kurumaya bırakıyorsunuz ve kuruyunca hemen çıkartıp istediğiniz şekli verebilirsiniz. O zaman bir ilahi söyleyelim çünkü programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ve bu ilahi de diyor ki İsa çocukları sever. Evet, bu ilahi harika, çok güzel bir ilahi ve İsa'nın sizi ne kadar çok sevdiğini hatırlamış olacaksınız bu ilahiyle. Siz de benimle birlikte söyleyin o zaman. İsa çocukları sever dünyanın çevresinde. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocukları çok sever. İsa Golgota'da öldü bütün çocuklar için. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocuklar için öldü. İsa çocukları sever dünyanın çevresinde. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocukları çok sever. İsa Golgota'da öldü bütün çocuklar için. Kızıl, ak, sarı, siyah, herkes çok çok değerli. İsa bütün çocuklar için öldü. Evet, İsa için bütün çocuklar çok değerli ve çok önemli. Bunu sakın unutmayın, olur mu? Ve arkadaşlar programımızın da sonuna geldik ve Tanrımızı yücelterek programımızı bitirmiş olduk. Hepinizi kocaman kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.